سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.
Hamd ve bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya, salat ve selam onun peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Delikanlı Suheyb'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Sizden evvelkiler içinde bir padişah bir de onun sihirbazı vardı. Sihirbaz ihtiyarlayınca padişaha ben ihtiyarladım, bana bir genç delikanlı gönder, ona sihirbazlığı öğreteyim dedi. Padişah da ona genç birini gönderdi. Bu gencin gelip gideceği yol üzerinde bir rahip bulunuyordu. Genç ona uğradı, yanına oturdu, konuşmalarını dinledi, hoşuna gitti. Böylece sihirbaza her gittiğinde rahibe uğrar ve onun yanında bir süre kalırdı. Sihirbazın yanına geldiğinde sihirbaz niçin geç kaldın diye kızar ve delikanlıyı döverdi. Delikanlı durumu rahibe aktarınca o da şöyle akıl verdi. Sihirbazdan korktuğunda evden alıkoydular, ailenden çekindiğinde de sihirbaz alıkoydu dersin. Durum böyle devam edip giderken delikanlı günün birinde insanların yolunu kesen büyük bir hayvana rastladı. Bunun üzerine sihirbazın mı yoksa rahibin mi daha üstün olduğunu işte şimdi öğreneceğim diyerek eline bir taş aldı ve dedi ki: Ey Allah'ım, rahibin işlerini sihirbazın işlerinden daha çok seviyorsan şu hayvanı öldür ki insanlar yollarına devam etsinler dedi. Taşı atıp hayvanı öldürdü. Halk da geçip gitti. Daha sonra delikanlı rahibe gelip olayı anlattı. Rahip ona, delikanlı şimdi artık sen benden daha üstünsün. Zira sen bu gördüğün dereceye ulaşmışsın. Muhakkak sen yakında imtihan edileceksin. Böyle bir şey olursa benim bulunduğum yeri kimseye söyleme dedi. Delikanlı böylece doğuştan körleri, alaca hastalığına tutulmuş olanları kurtarır ve diğer hastalıkları da tedavi ederdi. Padişahın kör olan bir yakını bunu duydu. Birçok hediye ile delikanlının yanına gitti ve eğer beni hastalığımdan iyi edersen bu hediyeleri sana veririm dedi. Delikanlı da ben şifa veremem. Şifayı ancak Allah verir. Eğer sen Allah'a inanırsan ben de ona dua ederim, o da sana şifa verir dedi. Adam iman etti, Allah ona şifa verdi. Adam eskiden olduğu gibi padişahın yanına gelip toplantıdaki yerini aldı. Padişah, senin gözünü kim iyi etti diye sordu. O da Rabbim iyi etti deyince bu defa padişah senin benden başka Rabbin mi var dedi. O adam benim de senin de Rabbin Allah'tır dedi. Bunun üzerine padişah o adamı tutuklattı ve gencin yerine gösterinceye kadar ona işkence ettirdi.
Sonunda adam gencin yerini söyledi. Genç getirildi. Padişah ona, oğlum demek ki senin sihrin körleri ve âlâ tenlileri iyi edecek dereceye geldi. Pek çok işler yapıyormuşsun öyle mi? Diye sordu. Delikanlı da hayır, ben kimseye şifa veremem. Şifa veren Allah'tır dedi. Padişah delikanlıyı da tutuklattı ve rahibin yerini gösterinceye kadar ona da işkence ettirdi. Hemen rahip getirildi, dininden dön denildi. O da bu işe yanaşmadı. Bunun üzerine padişah bir testere getirtip rahibin başını ortasından ikiye ayırdı ve her parçası bir yana düştü. Sonra padişahın meclis arkadaşı getirildi. Ona da dininden dön denildi, o da kabul etmedi. Padişah onun da başını bir testere koyarak onu da ikiye ayırdı. Sonra delikanlı getirildi. Dininden dön denildi. Fakat delikanlı direndi. Padişah delikanlıyı adamlarından bir gruba teslim edip onlara şöyle dedi. Bunu filan dağın en üst zirvesine götürün. Dininden dönerse ne hoş. Değilse dağın tepesinden atınız. Delikanlıyı götürdüler. Dağın tepesine çıkardılar. Delikanlı, Allah'ım istediğin bir şekilde bunlardan beni kurtar dedi. Dağ sarsıldı, onlar da yuvarlandılar. Delikanlı yürüyerek padişahın yanına geldi. Padişah ona, adamlarıma ne oldu dedi. Delikanlı, Allah beni onlardan kurtardı dedi. Bunun üzerine padişah adamlarından başka bir gruba delikanlıyı teslim ederek bunu Karkur denilen bir gemiye bindirip denizin ortasına götürün. Dininden dönerse ne ala, değilse denize atın dedi. Delikanlıyı alıp götürdüler. O da Allah'ım istediğin bir şekilde beni bunların elinden kurtar diye dua etti. Gemi alabora oldu, onlar boğuldular. Delikanlı yürüyerek padişahın yanına geldi. Padişah, adamlarıma ne oldu dedi. Delikanlı da Allah beni onların elinden kurtardı dedi ve şunu ilave etti. Benim emredeceğim işi yapmadıkça sen beni öldüremezsin. Padişah, nedir o deyince delikanlı şöyle dedi. Halkı geniş bir meydana topla, beni de hurma kütüğüne bağla, sonra ok torbamdan bir ok al, yayın tam ortasına koy, sonra delikanlının Rabbi olan Allah adıyla diyerek oku at. Böyle yaparsan beni öldürebilirsin dedi. Bunun üzerine padişah halkı geniş bir meydana topladı. Delikanlıyı hurma kütüğüne bağladı. Sonra delikanlının ok torbasından bir ok aldı, yayına yerleştirdi. Delikanlının Rabbi olan Allah adıyla deyip oku fırlattı. Ok delikanlının şakağına rastladı. Delikanlı elini şakağına koydu ve ruhunu teslim etti. Bunun üzerine tüm halk biz delikanlının Rabbine iman ettik dediler.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.